Ben bir Atatürk'ü görmedim. Hepsini gördüm. Hepsini gördüm. Sağ olsun. Ama şu yirmi senede yapılan hizmetleri Türkiye görmedi. Şu yirmi sene Türkiye nereden nereye geldi? Allah razı olsun Erdoğan Bey Türkiye'nin Atatürk'ten sonra ikinci adamıdır. Yaptığı hizmetler çok büyük. Akla hayale gelmeyecek hizmetler yapıldı. Bu rahmetli Özal. Bu ben. Bu belediye başkanımız. Bu arkadaşlar da bizim belediye meclis üyesi arkadaşlarımız. Bu ben. Bu Özal, bu ben. <laughs> Ya. Türkiye tarihi. Evet, burada <laughs> mesela bu İnönü, bu Menderes, bu Özal, Demirel, Bülent Ecevit, tamam mı? Türkiye tarihi. Hepsi var burada. Elhamdülillah. Biz de muhtarız. <laughs> Biz de bunların şeyiyiz elhamdülillah. Ben Eskişehir'de ANAP'ın kurucularındanım. Özal'ın rahmetli ANAP kurduğu zaman Eskişehir'de biz teşkilatı kurduk ve ilk dönemde de Eskişehir'den belediye meclis meclisine birinci sıradan girdim. ANAP'la beraber çok çalıştık Özal'la hizmetlerde. İyi de hizmetler yaptık kanısındayız. Ve bu yetmiş dört, yetmiş beş, dokuz, bin sekiz yüz seksen dokuz tarihine kadar devam etti. seksen dokuzda e, tekrar meclis için başka meclisler e, teşekkür edildi. Ben bir meclisine ayrıldım. Ayrılınca e, mahalle muhtarımız vefat etmişti. Dediler ki ya muhtar vefat etti. Biz de yeni ayrıldık şeyden, hizmetten, meclisinden. Ondan sonra seçimlere girdik. Muhtar seçimlerine girdik. Çünkü Özal bize derdi ki halka hizmet, hakka hizmet irade. Halka hizmet, hakka hizmet. Biz öyle çalıştık hizmetlerde. Öyle olunca komşuların teklifi üzerine biz muhtar aday olduk. Muhtar ölünce muhtar aday olduk ara seçimde. Beş tane arkadaşımız vardı muhtar adayımız. Beş kişinin arasında biz muhtar aday olarak muhtar olduk. yetmiş dokuz senesinde.
İşte ondan sonra devam ediyoruz. Aşağı bu yedinci dönemdir bizim muhtarlığımız. Yedinci dönemdir muhtarlık yapıyoruz Deliktaş Mahallesi'nde. İlk seçimimiz heyecanlıydı. Beş kişi arkadaşımız vardı. Ee, bizim ne bileyim yani hepsi değerli arkadaşlarımız. Beş kişi vardı. Fakat e, ben aynı zamanda esnaftım. Esnaftım. Hamam Yolu Caddesi'nde esnaf olduğum için vatandaşla diyaloglarımız daha iyiydi. E, bir dönemde belediye meclis yaptık. E, komşularımızı iyi tanıdığım için inşallah o beş kişi arasından sıralar biz muhtar olduk. Ondan sonraki devrelerde aday pek çıkmadı. Aday çıkmadı. E işte en son seçimde üç arkadaş çıktı karşıma. E, gene de biz aldık inşallah. Bizim başladığımız zaman fazla maaşımız da yoktu. Yani maaş yoktu fazla. Çok cüzi miktar, yüz elliden iki yüz elli maaşımız vardı. Sonradan maaşlarımız arttı. Şimdi gençler asgari ücreti yakın para alıyoruz. Muhtar. Evet yoktu bunlar yani. Hizmet. Ama e, tabii komşularla diyaloglarımız iyi olması iyi oluyor. Ondan sonra e, şimdi benim buraya bir iş gelip bana bir adres sorsa ona izah ediyorum. İşte şuradan git, şuraya git, buraya git ve mutlu oluyorum. Niçin? Heh, ben bugün diyorum Allah rızası için ne yaptım? Birine adres tarif ettim. Adam memnun oluyor. Çok teşekkür ederim muhtarım. Allah razı olsun diyor. Ben daha çok teşekkür ediyorum. Niçin? Bugün diyorum işte ben Allah rızası için hiçbir işim yok ya. Adres tarif ettim. Adam memnun oldu. İşte bitti. Yani hizmet anlayışımız bizim bu. Ben çok memnunum. Çok mutluyum. Seviniyorum. Seve seve yapıyorum işte. Yani yorulmak da değil. Ne diyorum? Ben sabah namazdan çıkıyorum. Muhtarlığa geliyorum. Yatsı namazdan çıkıyorum. Muhtarlıktan sonra eve gidiyorum. Gene muhtarlığa gitmeden sonra <laughs> eve gidiyorum. Bizim anlayışımız bu. Hani yaşım şu an yani zannetmiyorum komşular hizmette bir kusur ediyorum. Ya Allah aşkına gözümüz görüyor. Şeyimiz yani vaziyeti idare ediyoruz. E nasip olursa yani bendeki intiba hizmete devam ederim. Çünkü bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız var. Benden sekiz yaş büyük. <laughs> O belediye başkanlığı yapıyor. E ben de muhtar yaparım artık diyorum. <laughs> Kendi kendime. <laughs> Ben bir Atatürk'ü görmedim. Bir Atatürk'ü görmedim. Atatürk'ten sonra hepsini gördüm. Celal Bayar'ı gördüm. İnönü'yü gördüm. Menderes'i gördüm. Hepsini gördüm. Bir Atatürk görmedim. Atatürk'ün hizmet yaptığında çok büyük hizmetler var. Vatanı kurtarmış. Hiç tartışılmaz o bir kere. O tartışılmaz, o bir kere. Türkiye'nin reis cumhuru. Birinci adam. İkinci adam Erdoğan'la Özal arasında değişiriz. Çünkü Özal Türkiye'nin ufkunu açtı. Özal Türkiye'nin ufkunu açtı. Ama Erdoğan hizmet etti, hizmet.
<laughs> Yani kusura bakmayın, çok şey diyorum ben. Çok etkileniyorum. Çünkü ne hizmetler yapıldı. Türkiye nereden nereye geldi? Şu on dokuz yirmi senede hiç görmediğimiz, aklımızın almayacağı şeyler yapıldı. Aklımızın almayacağı şeyler yapıldı. Daha da yapılıyor. Türkiye'nin, dünya Türkiye'nin yerini bilmiyordu. Türkiye, dünya Türkiye'nin yerini bilmiyordu. Nerede, harita nereden Türkiye bilmiyordu. Şimdi dünya Türkiye'yi konuşuyor ya. Türkiye dünya <laughs> konuşuyor. Bunun için ben çok ümitliyim. Çok ümitliyim. Ama gençler, sizler varsınız gençler, öyle çalışacaksınız. Ne hizmet yaparsanız yapın, Allah rızası için yapacaksınız. O zaman hem siz muvaffak olursunuz, hem devletimiz muvaffak olur. Ben çok, <laughs> kusura bakmayın, ben çok etkileniyorum da. Türkiye çok ileri gitti. Ben çok ümitliyim. Türkiye'nin geleceği çok güzel olacak. Ama sizler, gençler, aman ne iş yaparsınız Allah rızası için yapın. Önce vatan, gerisi teferruat. Benim görüşüm bu. Çok tavsiye ediyorum. Hele hele gençlere. Lütfen hangi branşta olursanız olun, siyasetten alakadar olun. Ama kızarak değil, bağırarak değil, kötüleyerek değil. Gireceksiniz siyasette, siyasette iyi bildiğiniz şeylere, güzel bildiğiniz şeylere onunla gideceksiniz. Bir yapamıyor mu? O yapamayana güzel şeyler önereceğiz. Ya arkadaş bunu böyle yapalım. Şu şöyle olsun. Hep iyi konuşacağız. Hep iyi isteyeceğiz. Gelin tanış olalım. İşi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz. Rabbim sizin elinizle Yunus Emre'nin dörtlüğünün dört kıtada yaşanmasını nasip etsin. Hüsnü Petek, Deliktaş Mahallesi Muhtarı. <laughs>